Sihirli İlmek Sepeti'nden herkese selamlar. Bugün yine çok güzel bir seri ile devam ediyoruz. Şöyle puf çiçekli papatya yapacağız. Yakından bakalım. Yapımı oldukça basit olan bir model. Ben de oldukça kolay anlatmaya çalışıyorum. Bunu daha henüz yapıştırmadım göstermek adına. Evet, daha önceki videolarımda anlattığım modellerim de burada. Yine çok şık bir lavanta modelimiz vardı. Normal bir papatya ve kiraz toka, kirazlı tokamız vardı. Evet, hazırsak hemen gerekli malzemeleri sayarak videomuza geçelim. İyi seyirler. Evet, bu videomda yedi numarayla tokanın kenarını öreceğim. Çıt çıt tokanın kenarını sıfır numara tığ ile de çiçeklerini yapacağım. Şöyle iki tane tığa ihtiyacımız var. Bir tane çıt çıt tokaya altı milimetre ve çeşitli renklerde, hangi renk örecekseniz o renklerde e, koton ipliklere ihtiyacımız olacak. Hemen başlayalım. Evet, öncelikle şöyle çıt çıt tokamızı alıyoruz. Zincir çekiyor gibi bir başlangıç yaptım. Tığımla içinden geçirdim. yedi numara tığ kullanıyorum bu arada. Evet, iki tane sık iğne yaptıktan sonra bir, iki, üç ve dört. dört tane zincir çektim. Şöyle karşıya geçiş yapıyorum. Şu ipimi içeriden bir müddet yürüteceğim. Öreceğim yani onu da. Şöyle sık iğne yapmaya devam edelim. Ortalama yirmi yirmi iki tane sık iğne ile metal kısmın tamamen kapandığından emin oluncaya dek yapalım. Daha önce de belirttiğim gibi ipimizin kalınlığı, tığımızın kalınlığı bu sayıları değiştirebilir. O yüzden ortalama bir sayı verebilirim. yirmi yirmi iki gibi bir sık iğne. Evet, bu şekilde çok aşırı derecede sıkı değil, aşırı derecede gevşek değil örgümüz. Şöyle tabii ki sıkılıyoruz yine de örerken. Elimizi düzelttiğimizde düzelecektir. Şu içinden yürüttüğümüz ipimizi keselim. Çıt çıt tokamızı açtık. Daha kolay olacaktır örmesi.
Şöyle çıt çıtımızı kapattık. Buranın gözüktüğüne bakmayın. Biraz sonra ucuna böyle şu süslemeyi yaparken kapanacak. Dilerseniz tamamen kapanıncaya dek de buraya dolgu yapabilirsiniz. Ne kadar yaparsak yapalım aşağı doğru kayıyor. O yüzden bu şekilde devam edelim. Bu sırayı da bu şekilde örelim. Sık iğne olarak şuraya kadar. Evet, şöyle ilk başlan, başladığımız yere kadar ördükten sonra şuradan tığım ile şöyle geçiş yapıyorum ve ilmek kaydırma ile kapatıyorum. Şimdi tığımı bu zincir çektiğimiz yerin altından geçirip bir tane sık iğne yaptım. Tığıma bir tane ip aldım ve tek seferde çektiğimiz tekli trabzan örüyoruz. iki, üç ve dört. Tekrar tığımla geçiş yaptım. Bir sık iğne daha yaptım. Şuradaki ilk ilmeğe bir sık iğne ile geçiş yaptım. Bu şekilde tokamızı örmüş olduk. Şimdi hemen kenar süslemesini yapalım. üç adet zincir çektim. Burada hemen dibindeki ilmeğe e, ilmek kaydırma ile C C tekniği ile bağlandım. Tekrar üç sık iğne yapıyorum. Hemen yanındakine değil, onun yanındakine yine ilmek kaydırma ile bağlanıyorum. bir, iki, üç. Yanındakini boş bırakıyorum, atlıyoruz. Yani bir ilmek atlayarak örmeye devam ediyorum. Ee, bu iki kenarlarda ise boşluk bırakmadan her sık iğneye bir tane kenar kirpiği yapıyoruz. üç. Bir boşluk bıraktım. Onun yanındaki ilmeğe ilmek kaydırma yaptım. bir, iki, üç. Bir boşluk bıraktım. Yanındaki ilmeğe ilmek kaydırma yaptım. bir, iki, üç. Evet, bu şekilde devam edelim. Şu uç kısmın e, kenarına gelinceye kadar bu şekilde öreceğiz. iki, üç. bir, iki.
Çok katlı iplerle çalışmak biraz sıkıntılı olabiliyor. Tığın takılması. Bir tane bıraktım. Bir tane atladım. Şimdi bir, iki, üç. Hemen yanındaki ilmeğe boşluk bırakmadım. İki uçta da mümkün olduğunca boşluk bırakmadan örmeye çalışıyorum. Şöyle ilmek kaydırma yapıyorum. bir, iki, üç. üç zincir çektim. Hemen yanındaki ilmeğe ilmek kaydırma yapıyorum. Evet. Bu şekilde son olarak hemen dibindeki ilmeği ördüm. Şimdi yine burada ördüğümüz gibi bir ilmek atlayarak örmeye devam edeceğiz. Yanındakine değil, onun yanındakine ilmek kaydırma yapıyorum. Bu şekilde örelim. Evet, bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi şu uç kısma geldik. Yine biraz önce diğer uçta yaptığımız işlemi buraya yapacağız. Yani her ilmeğe bir tane şöyle üç zincir çekip ilmek kaydırma yapacağım. bir, iki, üç. Burada ilmek atlamıyorum. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Evet, bu şık e, toka modelini birçok modelde kullanabilirsiniz. Böyle örerek. Evet, tokamızın ana hatlarıyla yapımını tamamladık. Şöyle ipimi kesiyorum. İpimi içeri doğru alacağım. Ve şurada silikon yardımı ile gizleyeceğim ipimi. Silikonumuz Evet, şöyle az miktarda bir silikon sürüp yapıştırıyorum. Kalan ipimi de keserek tamamen temiz bir görüntü elde etmiş olacağız. Evet, tokamızın genel hatları bu şekilde. Şimdi papatya kısmını öreceğiz. Şöyle yakından bakalım. <clears throat> Dilediğiniz renklerde örebilirsiniz. Evet, bunun için hemen yine bir en basit yoluyla şöyle sihirli halka yapıyorum. Sihirli halkamın içine bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğne örüyorum. İlk ilmeğimizden tığımızı geçirip ilmek kaydırma ile sihirli halkamızı kapatıyoruz. Hemen şimdi devam edelim. İkinci sırada her ilmeğe iki tane sık iğne yapacağız. Sayımızı altıdan on ikiye çıkaralım. dört, beş, altı, yedi ve sekiz, dokuz ve on. Son olarak on bir ve on iki. Evet, on iki tane bu şekilde ilmeğimiz olacak. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Tığımı ipi alıyorum. Aynı yere e, ipimi böyle uzatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş ya da altı tane bu şekilde ip uzatabilirsiniz. Şöyle bir tane daha yapalım. altı olsun. İp hepsinin içinden tığımı geçiriyorum. Şöyle bir tane sıkılama zinciri, onu saymayalım. bir, iki, üç. üç tane zincir çektim. Hemen şöyle bakın, burada önemli olan şu hemen dibindeki değil, onun yanındaki ilmeği, yani bir tane atlamış oluyoruz. Sık iğne ile bağlandım. Tekrar aynı işlemi yapacağız. bir, iki, üç tane zincir çektim. Aynı yere bir, iki, üç, dört, beş, son olarak altıncı altıncı kez geçiş yaptım. Şöyle örgümün içinden tığımı geçirdim. bir, iki, üç tane zincir çektim. Hemen dibindeki değil, onun yanındaki ilmeğe ilmek kaydırma ile bağlandım. Bu şekilde altı tane pufumuz olacak. Devam edelim. Evet, son pufumuzu da yine birlikte yapalım. iki üç tane zincir çektim. Tığıma ipi alıyorum. Aynı yere batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, son olarak altı. Bu pufların biraz dolgun gö- görünmesi için ben sıfır numara tığ kullandım. bir, iki, üç. Şöyle bakıyorum. İlmek kaydırma yapıyorum. Bir tane zincir çekeyim ve ipimi şöyle keselim ipimizi. Elimizle şöyle hafif aşağı doğru düzeltebiliriz. Şuradaki ip sıkıntı olmayacak. Biraz sonra silikonla yapıştıracağız. Şimdi hemen sarı ipimi alıyorum orta kısmı için. bir, iki, üç tane zincir çektim. İpimi uzatıyorum. bir. Şu ikinciye batacağım. iki, üç, dört, beş, altı. Bir tane daha. yedi. Biraz daha dolgun olmasını istiyorum ortadaki sarı görüntünün. sekiz. Yine tığımı içinden geçirdim, kapattım. bir, iki, zincir çektim. İpimi şöyle keseceğim. Bakın şöyle bir görüntüsü oldu. Hemen bunu sabitleyelim. Tüm detaylarıyla sizlerle paylaşıyorum. Yine anlamadığınız, takıldığınız bir yer olursa yorumlardan bana yazarak ulaşabilirsiniz. Kanalımı Instagram'dan takip edebilirsiniz. Oradan sipariş, toplu sipariş ya da normal sipariş almaktayız. Bu şekilde Geçiş yaptıktan sonra hemen arkadan bir düğüm ile sabitliyorum. Evet. Fazla iplerimizi şöyle hafifçe keselim. Tokamızı alıyoruz. Açılan yerin tersinde bulunan yere silikon yardımı ile yapıştıracağız. Evet, bu sevimli güzel tokamız da hazır oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalımı ücretsiz olarak takip edip abone olabilirsiniz. Diğerini de yapıştıracağım. Çok şık bir toka elde etmiş olduk. Bir sonraki güzel paylaşımda görüş-, görüşmek üzere. Hoşça kalın.